Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın 3. Videosunu, ay videosunu diyorum ya, oyununu oynayacağız zaten. Ama Brawl Stars yüklemiştim. İşte bakın burada işte orada bazı şeyler kaçırdım. Mesela mücadele. Zaten o bende gözükmüyordu. Yani Mehmet kaçırdı falan demeyin onu. Evimdeyim. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Peki diyorsunuz Mehmet nerede? Arkadaşlar şeydeydim. Şimdi uzun bir yolculuk geçirdik. İşte şu videoyu geçirdik. Şu yolculuğu getirdik. İşte ilk önce Egemenlere gittik. Ondan sonra oradan büyük babaannemi aldık. Git git. Gitsene.
Gideceğim şimdi, gideceğim.
Anne videodayım. İkinci videomu çekiyorum. Arkadaşlar kulübümüz reanlost, gelmek isterseniz. Yok. Arkadaşlar şaka ya var. Bir şey diyeceğim, buradan bir şey geldi zannettim. Gelmemiş. Bakalım. Supercell'den bir şey gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Zaten Supercell'de denizlerde bağlandım. Bakalım. Bunları kabul etmiyorum. Herhalde benim videolarımdan herhalde şu benim videomdan takipçi işte benim şeyimi yaptı herhalde. Tamam kardeş. Siz de şöyle yapalım. Bunu reddet diyelim. Arkadaşlar da tek bu var. Tek bu şey. Tek bu arkadaşım. Zaten o benim ikinci hesabım. Üçüncü hesabım annemin telefonunda. Bakın ölümsüz. Benim abimin hesabı Deniz abim. İşte o zaman abime gittim. Hatta halama gittim. Biliyor muydunuz? Haberlerde bir şey var mı?
Yok haberler haberler. Haberler geç. Heh, geçti. Ve bakın bu video geldi. Ondan sonra bakın bu geldi. Bunu izleyin. Biri bu geldi. Bunu da izleyin. Oha, bu Bibi'ye dönüşüyormuş ha. Ben bunu biliyordum çünkü. Bakalım başka mesajlar. Aha, bu da şeye dönüşüyor. Bak şu arkasındaki Leon. Aynen Leon. Ve bunu zaten hepimiz biliyor. Ve artık Nani'nin ikinci yıldız gücü, yeni bug'lar yapabilirsiniz diyor ama Mortis'e duvardan geçme bug'ı hariç. Bakın burada e-Sports şampiyonluğu olacak. Yani Brawl Stars şampiyonluğu e-Sports. İşte ben ne dedim anlamadım işte. Siz ne dediğimi anlamışsınızdır. Arkadaşlar yalnız ben de Supercell'e bağlandım. Bakın. Bakın. Ben de diyorum ki eski hesabıma bağlanacağım. Eski hesabımdan söyleyeyim mi? Kuru adam ve çöp. Ama kuru adam ve çöp adam yazmayı yazamadım. Yani adam yazmayı başaramadım çünkü yer kalmamıştı.
That's gotta hurt.
Kardeş bak ağzını açtın. Bu demek ki bana gülüyorsun. Arkadaş bak bana gülmeyeceksin, senin ağzını burnunu kırarım. Ve şimdi Şeli kızıyım ben. Ağlayacağım ya. Bildiğin ağlayacağım. Ya yapma. Ya videodayım, git ya git. Videodayım, git.
Bacağım bayağı iyileşmiş. Biraz batık.
Videodayım, git.
Aa.
Ya videodayım, git. Senin yüzünden video sileceğim.
Bay patron. Bay patron birden mi? Aa yok. Keşke zengin olsaydı. Allah. Oğlum kaçsaydık ya. İşte bu. Adamları alırız. Oğlum yap yapma ya. Ne? Arkadaşlar bakın internetimize. Bakın deneme. Du, dürü gürü gü gü gü. <coughs> Arkadaşlar az önce şey yaptık ya. Juventus Atalanta maçını izleyerek maçını yap.
Videosunu çektim ya işte. Valladolid, Villarreal Barcelona maçı da olmuş işte 1-0 Barcelona Villarreal'i mağlup etti. İşte onu sonraki videomuzda belki şey yaparım ya. Yani ne yapsam bilmiyorum. Arkadaşlar az önce yalnız kavga oldu. Sanki. Bari fırlama.
Around.
Ama the round. Bir gol yedik. Arkadaş bir gol yedik ya. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Dikkatli olun siz terbiyesizler. Aha. Senin ciğerini okurum lan. Oho, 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 oho. Oho, oho. Oğlum bari beni öldürdü ya. Allah. Oğlum bunlar da ne güçlüymüş be. Oğlum bunlar da ne güçlüymüş ya. Arkadaşlar neden ben bunları açmıyorum? Çünkü hiçbir şey. Arkadaşlar kulübümüze gelin. Bakın bu kulübümüz. Keşke zenci olsam. Böyle böyle. Allah'ım.
Arkadaşlar ben de bu kadar karakter var. Bir tek Surge yok. Arkadaşlar gerçekten bir tek Surge yok. Bir de Brawl Pass'ın 3. sezon, 4. sezon, 5. sezonunda oha diyeceğiniz bir karakterler geliyor. Gerçekten muhteşem karakterler ama görünümünü göremiyoruz. Tabii ben birisini biliyorum. Hatta arkadaşlar bir tane canlı yayını izleyelim. Orada Piper ölüyor. Hatta o yere çoğu kişi Piper öldü diyor. Gerçekten. Hemen şuraya Brawl Pass yazarak, ay Brawl Pass yazarak diyorum. Aynen. Brawl Talk yazarak, işte Brawl Talk yazarak o canlı yayını izleyin. Ama zaten ben Brawl Talk yazmıştım. Ve işte canlı yayın burada. Herkes şunu yazıyor. Piper öldü. 2 saat. Ha? Ses geldi. Hello surprise. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor be ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor be ya? Arkadaşlar ne oluyor lan? Sefillerin teması. Oha. Yağmur sesi geliyor.
Aynen virüs nani gelecek. Oğlum sanki virüs nani yok ya. Oğlum sanki naniye virüs bulaştı. Yok naniye virüs bulaştı. Yok bana virüs bulaştı. Bebek gibi işler yapıyorlar ya. Aha. Ne olmuş ki? Leon çıkınca telefonu kıran çocuk. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Arkadaşlar bu arada dışarıdan arkadaşlarımın sesi geliyor. Gerçekten yemin ederim.
Heh, oğlum bastık. Arkadaşlar bu arada ben eğlenmek için bunları yapıyorum.
Alışverişte sınırları kaldırıyoruz. Dünyanın her yerinden yüz binlerce ürün ücretsiz kargo hizmetiyle gitti gidiyor da.
Gitti gidiyor.
35 altın geliyor.
Karakter geliyor. Karakter geliyor.
Karakter geliyor.
Karakter geliyor. Karakter geliyor.
Benim berem vardı ya arkadaşlar bak. Eğer bu videoya 50 bin beğeni gelirse bir dahaki bölümde bu bereyi giyeceğim abi. Arkadaşlar uzun zamandır karakter çıkınca çıldıran çocuklar videosu gelmiyordu.
50 bin.
Yorumlara da sürekli yazıyordunuz.
50 bin like gelmedi.
Abi nerede karakter çıkınca çıldıran çocuklar artık gelsin yazıyordunuz abi. Ben de yorumlarınızı gördüm gençler. O yüzden bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz. Gerçekten arkadaşlar bu seriyi özleyenler aşağıdan videoyu beğenip kendine belirtsin. Harbiden uzun zamandır çekmiyorduk ve yorumlarda sürekli istiyordunuz. İstediğinizde videoyu beğenip kanala abone olarak belli etmeyi unutmayın abi. Herkes şu an aşağıdan videoyu beğensin. En az bir 30 bin beğeni atarsınız bunu diye düşünüyorum.
Bu ne ya? İsterseniz arkadaşlar Brawl Stars TikTok izleyebiliriz. Yazı çıkanlar. Sizi çıkan.
Yandan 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 oynasın handan bırakın yandan. İste babandan belki de.
TikTok. Oha reklam falan da var. Arkadaş ya bu müziği sen nasıl buldun?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Evet arkadaşlar, bugün gözlerim kapalı yürümeyi deneyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kapattık. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bakın şimdi, kıyafetler kullanılmalı, insanlar sevilmelidir. Ama günümüzde kıyafetler seviliyor, insanlar kullanılıyor.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendime.
Supercell hepiniz tanıyorsunuzdur. Peki Supercell'in gerçek hikayesini biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Supercell aslında Finlandiya kökenlidir. Sahibi ise Zangi isimli bir adamdır. Zangi isimli adam oyunlara çok bağımlıdır. Bir gün evinde otururken aklına bir fikir gelir. Madem oyun oynuyorum, ben de kendi oyunumu çıkartabilirim der. Ondan sonra böyle bir şirket kurar. Hatırlarsanız Supercell bir aralar çöküş durumuna gelmişti. Ondan sonra Zangi isimli adam şirketine başka elemanlar alıp daha çok oyun çıkarttı. Bu oyunların da en iyisi şu an çok oynandığı gibi Brawl Stars'tır. Bu şirket Brawl Stars sayesinde milyar dolarlar kazandılar.
Sizin Supercell'de en sevdiğiniz oyun hangisi, yorumlarda belirtin.
Ah ulan şu yatağın bir dili olsa da konuşsa be.
Konuşayım aganı geçen burada Ahmet diye bir aga yattı. Osur osur öldüm kokudan amına.
Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan? Bakıyor bakıyor abi, at. Tamam. Haydi destur. Abi gülle mi atıyorsun o ne? Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı ya.
Neden nefes alıyor? En
Moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
Dayak yemeyi severim.
Ne oldu biliyor musun? Ben bir gün hastanenin önünden geçiyordum. He. Ondan sonra bir tane babaanne böyle pıt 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 yürüyor tam temben gibi. Bir baktım öksürdü, ağzından bu çıktı. Bak peşimden geliyor geliyor. Dedim ki ben sen kimsin dedim. Dinliyorum yani. Hayır oğlum ne ya, ciddi konu. Sen kimsin dedim. Dedi ki ben Covid-19. Dedim ki neden bana bulaşmıyorsun? Dedi ki zaten senin hayatın kararmış.
Bile bile yandı yüreğim. Yana yana.
Ah pişti teyar bira dünya harabe. Ah pişti teyar Ezrail canım bibe. Ah pişti.
Ölmeden önce son bir isteğini söyle. Abi ne olur bırakın gideyim. İyi tamam, bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya lan. Keşke para isteseydim.
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken muz tadı gelsin.
Ben bunu biliyorum ya.
Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu?
Evet, yanıyordu.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Evet, ediyordum.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Bir gün her şey son olunca, sahte aşkları bulunca, keder seni unutur mu, yapışır sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerim yetmedi mi? Terk et artık sevmediyse, gözyaşlarım bitmedi mi? Keşkeleri koy kenara, süslen hadi bak aynaya.
Rosa Frank için babasını öldürüyor.
Yar kendini dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yar kendini dünyada ölümden başkası yalan. Yalan başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan başkası yalan.
Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Uyan uyan.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun?
John Cena. Tavukçu
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag.
Cennete.
Ezan oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
At kafası yine.
Zaten daraldım, gelme üzerime yar. Vay bizim halimize, vay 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 vay. Bazen kalbimizde kocaman bir dolunay var ya. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok.
Sen seni sesini göstersene. Allah bir tane derim.
Çok yoruldum be hayat. Geceleri ağlayıp zırlamaktan, gündüzleri ise sevdiklerim üzülmesin diye sırf onların suratına gülmekten çok yoruldum.
Bak üzücü.
Cam gibi gençlerdik. Kırdılar, keskinleştik. Silseler de parlardık ama kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Gençler video bitiyor çünkü çok dakika olmuş, o yüzden kapatıyorum videoyu, bay bay.